Sorumuz var ama bunların içinde çok kısa olmak üzere onları sorup biraz sonra kapatırım. Bu sektörde Avrupa ile Türkiye'yi nasıl bir mukayese edebilirsin?
Sayın Başkanım, yani Avrupa'da demin başta söylediğim gibi bir sistem var. Yani inşaat sektöründe bir sistem var ve çok sıkı bir denetim var. Yani zaten bizim amacımız da onu buraya taşıyabilmek. Yani her şeyin bir standardı var. Sistemi yani bir standart var. Bu standartla siz hangi bölgede bir ev yapmak istiyorsunuz? Buradaki gibi imar planları var ve delinemiyor. Buradaki gibi imar planına uygun olan yapılması gereken yerler var. Hangisi işaretlemişse o yapılmak zorunda ve sıkı bir denetimci sistemi var ve o bölgede bir fiyat istikrarı var. Yani bu bölgede 5 sene önce fiyat şuydu, 10 sene de devleti, 10 sene sonra da devletin belirlediği miktarlarda. Yani keyfi hiçbir uygulama yok. Bir standartla gidiyor işler ve bu standartı inşallah biz de bir gün yakalarız. Bugün Türkiye'nin hangi bölgesine gideriz? Aynı bölgede aynı niteliklere sahip evler veya binalar çok farklı fiyatlarla çok farklı kişiler tarafından satılabiliyor. Farkı ne? Aynı sistem, aynı kategoride yapılmış evler, aynı özelliklere sahip evler ama bir fiyat standartı bile yok. Yani herkes ben bu fiyatı belirledim, ben bu fiyatı yaptım, isteyen alır, isteyen almaz modunda. Yok, böyle bir şey yok. Yani siz bulunduğunuz bölgede, bulunduğunuz sistemin içerisinde eğer bir bina yapmışsanız bunun standartı bu, sizin yaptığınız standarta göre bunun fiyatı bu denilebilmesi lazım.
Evet.
İşte bu denetim sistemi bunu da getirecek inşallah. Tabii bunu da getirecek inşallah.
Beraberinde o da otokontrol sistemi kurmuş. Evet.
Otokontrol tabii kardeş, sen bu evi aynı ev, aynı binada farklı kentte.
Evet. Bundan 30 yıl önce tabii bizim mesleki açıdan proje ve inşaat yaptığımız dönemlerde Almanya'dan gelen gurbetçilerimiz işte bir yer alıyor Türkiye'de. Tabiri caizse dağın başında bir yer. Bana da geliyordular, Zeki Bey buranın projesini çizer misin?
Evet.
Kendi kendime kızıyordum ya diyordum. Bu adam bu kadar parayı getirmiş buraya gömmüş. Yani ne akla hizmet ediyor dedim yani. Sonra Almanya'ya gittim. O şunu algılıyordu. Ben Türkiye'ye gelene kadar buranın yolu, suyu, elektriği, doğalgazı hepsi gelir düşüncesiyle. Ama tabii Almanya ile mukayese ettiği için Almanya'ya gittiğimde de hakikaten dağın başındaki yerin asfaltı, telefonu, efendim her türlü işte elektriği vesaire mevcut. Çünkü oraya inşa yapılacağı zaman önce altyapı gidiyor.
Başkanım, izninizle bir noktayı diyeyim. Bundan seneler önce seçim çalışmaları üzerine Sayın Samsun Belediye Başkanı Almanya'ya gelmişti bizim bölgemize. Özel kalemi 3 gün benim arabada beraber gezdik. Seçim çalışmaları vatandaşa gittik, halka indik, ayaklarına gittik.
Özel kalem dedi ki, abi dedi burada belediyeler ne iş yapar ya dedi. Dedim niye? Abi dedi biz bunları daha yeni yapmaya çalışıyoruz. Bu adamlar hepsini bitirmişler dedi.
Evet,
Bak dedim kardeşim sana şunu söyleyeyim. Burada belediyelerin asıl görevi şu. Sistemin içerisinde aksayan yerleri tespit edip vatandaşı huzursuz etmesine izin vermeden hemen onarıp aynı sistemin devamını sağlamak.
evet.
Adamlar her şeyi yapmışlar. Bu bir üstünlük değil. Demin başta ettiğimiz gibi bir çalışkanlık Sayın Başkanım.
Yani o şaşkınlığı ben de yaşadım. O yüzden
Evet.
işte bu teknolojik gelişmeleri veya planlamaları veya denetlemeleri ülke olarak yapacağız ki hem enflasyon altında ezilmeyelim hem bir refah ülkesi olalım.
İnşallah.
Efendim programın sonuna yaklaşıyoruz. Projelerinizi hayata geçirebilecek misiniz? Yani çok dertlisiniz de ben biraz daha hani diyor moduklamak adına artık Anadolu tabiriyle sormak zorunda kaldım.
Evet.
Bu konudaki yani ya mücadeleye devam ya beyaz bayrak sallama gibi niyetim.
Beyaz bayrak sallamak benim karakterimde yok.
Eyvallah.
Benim karakterimde yok.
<laughs>
Biz azimle, kararla çalışacağız, gayret edeceğiz ama tevekkülü unutmayacağız. Ki bu çok önemli. Çünkü başarının sırrı tevekkül ve azim ve gayrettir. İnanıyorum ki Rabbül Alemin bizi bu noktada başarıya ulaştıracak devletimiz, milletimiz adına. Şahsi hiçbir beklentimiz yok. Hiçbir çıkar noktasında beklentimiz yok. Elhamdülillah. Ama azim ve kararlılıkla ve tevekkülle inşallah Rabbim nasip ederse oraya da varacağız diye düşünüyorum.
Eyvallah. Yani inşallah Rabbim fırsat verecek. Şimdi sözlerinizin ortalarında şunu duymak da bizi mutlu etti. Türkiye'de insanlar yetenekli, daha bilgili, daha ilgili, sadece fırsat ve kuralların çalışması gerektiği konusunu değindiniz.
Evet.
Demek ki bizim ülkemizde de eğer insanların önü açılacak, insanları efendim birbirleriyle, devletle kol kola gelecek şekilde motive edecek olursak, gençlerimizi de inançlı, itikatlı ve bu ülke sevdalısı olarak yetiştirirsek, o zaman hakikaten dünyada hatırı sayılı bir devlet rolünü alacağız inşallah. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nden medet ummak isteyen bir sürü mazlumlar var. Onları da beraberinde hayal kırıklığına uğratmamamız lazım.
İnşallah.
Efendim dediğim gibi vakit zaman yetmiyor bu yani gönül yarası olan konulara ama Bir nebze de olsa çok kıymetli misafirimiz sayesinde konuları deşeledik. İnşallah başka bir programda, belki bir sonraki programda bu konuştuklarımız hayata geçme noktasında inşallah Rabbime niyaz ediyorum. Uygulamaya okey verildiği zaman tekrar bir sohbette
Son sözüm de şu olsun Sayın Başkanım, rahmetli Necmettin Erbakan hocamız ki biz onun talebelerindeniz ki bununla da gurur duyuyoruz. Belçika'da bir konferansta, bir salon konferansında şunu söylemişti. Size müjdeler olsun, hakkın hakim olma zamanı gelmiştir. Hakkın hakim olma zamanı başlamıştır. Ve bizler de Cumhurbaşkanımızın, Başkomutanımızın liderliğinde o dönemi yaşıyoruz. İnşallah katkı verenlerden de eylesin Rabbim bizi.
İnşallah. Ben burada tabii Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan bir teşekkürü borç biliyorum. Niye diyeceksiniz? Daha önceleri yurt dışı seyahatlerimiz oluyordu. Gerek resmi gerek iş görüşmelerinde. İnanın o yurt dışına çıkarken o pasaportta yapmadığı tavırlar, yapmadığı şeyler, böyle hareketler kalmıyordu. Anlayamıyordum. Yani pasaportu veriyorsun, kimlik soruyor, kimliği veriyorsun, başka bir belge soruyor. Fakat son yıllardaki seyahatlerimde şunu gördüm. Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu verdiğin zaman karşısındaki insan tebessümle, yani Türkiye'den gelen bir kıymetli insan olarak muamele görüyor.
Kıymet gören, kıymet görüyor elhamdülillah.
Evet, yani
Başımız dik geziyoruz artık Avrupa'da.
bunun başarısını Sayın Cumhurbaşkanımıza borçluyuz.
Elhamdülillah.
Buradan kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum.
Elhamdülillah. Sonsuz şükürler olsun.
Efendim, bir programın daha sonuna geldik. Çok güzel konulardı, çok yararlı konulardı. Konuğumuz da bu konuda gönül yarası olan bir insan Ertan Bey. Televizyon başındaki izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırıp dinleme nezaketinde bulundular. Bir başka programda buluşmak üzere. Ertan Bey'in son sözlerini alalım, programı kapatmış olalım.
Son sözlerim.